Son dönem böbrek yetmezlikli hastalar mevcut böbrek işlevlerinin, süzme görevlerinin yüzde doksanını kaybettikleri için böbreğin yerine işlev yapacak tedavi modelleriyle yaşamlarını sürdürmek zorundadırlar. Bu tedavi modellerinden biri hemodiyalizdir. Hemodiyalizde özel damar yolları sağlandıktan sonra hastalarımızın vücut kanı vücut dışına alınarak özel bir makine aracılığıyla yapay zarlardan geçerek temizlenir. Bu şekilde hastalarımız böbreklerinin yapmadığı işlevleri yapacağımız için asit ürünleri, artık zehirleri ve tehlikeli elektrolitleri kandan temizleneceği için bu şekilde yaşamlarını sürdürürler. Ülkemizde altmış bine yakın diyaliz hastası bulunmaktadır. Merkezlerde tedavi uygulanmaktadır. Hastanede veya evde de bu işlevi, bu tedaviyi kendi kendine uygulayan sekiz yüz civarında hastamız bulunmaktadır.